Sahte bir mesaj bıraktın.
Hayır, bırakmadım. Bob ne söyledi bilmiyorum ama günlerdir onunla konuşmadım. Güle güle Bay Knight.
Dinle beni. Yakında gerçek ortaya çıkacak. Artık bu işin sonu geldi. Bu meseleye nasıl veya neden bulaştığını bilmiyorum. Ama bulaştığından eminim. Şimdi lütfen. O da öldürülmeden önce Lauren'ı bulmama yardım et.
Çek ellerini üstümden yoksa güvenliği çağıracağım.
Lauren sana güvendi.
Defol buradan.
Philip Royce sana ne yaptı bilmiyorum. Hayali ya da gerçek. Ama onun günahlarının bedelini Lauren'a ödetmek başka bir şey güzelim. İnan bana, senin ve arkadaşlarınla birlikte hapsi boylaman için elimden gelen her şeyi yapacağım. Yemin ediyorum.
Hayali ya da gerçek ha. Hiçbir şey bilmiyorsun. Philip'in ilk orta sayfa güzeliydim. Escape'i başarıya ulaştırmak için gece gündüz çalıştım. Onu çok sevdim. Ona sahip olduğum her şeyi verdim. Anlıyor musun? Büyük Philip Royce'da benim de emeğim vardı. Ama evlilik yerine elime ömür boyu kontrat ve ünvan geçti. Aşk yerine onun ilişkilerini düzenlemek geçti. Birbiri ardına bir sürü kadın, bir sürü kapak güzeli.
Söyle En, onu nerede tutuyorlar?
Bilmiyorum. Bu kadar ileri gideceklerini düşünemedim. Sana doğruyu söylüyorum, yemin ederim hiçbir şey bilmiyorum.
Dur bir dakika, bu sensin değil mi? Orta sayfa güzeli. Hangi ayın güzeliydin?
Kasım ayının neden?
O zaman senin burcunun taşı topaz oluyor. Seni sandığından daha çok seviyormuş.
Şimdi ağzını açacağım. Ama önce bir şey bilmeni istiyorum. Bu gibi durumlarla çok karşılaştım. Aptalca bir şey yapma, anladın mı? Yani bağırmaya falan kalkma. Pişman olursun. Tavsiyemi dinle, sakin ol ve başına gelecekleri kabullen. Başka çaren yok. <clears throat> Size ne demiştim? Bir şey yok.
Merhaba Lauren.
Paul. Bob ama...
Kusura bakma, niyetim bu değildi. Bunların hiçbirinin yaşanmaması gerekiyordu.
Yani sen mi planladın? Paul, babamı sen mi öldürdün? O senin arkadaşındı. Senin de Bob. Size güvenmişti. Neden?
Çıldırdınız mı siz? Bunu ona nasıl yaparsınız? Neden?
Yaptığım şeyle gurur duymuyorum Lauren. Çarem yoktu. İnan bana. Ayrıca kabul edelim ki Philip Royce hiç de senin yutturmaya çalıştığın gibi bir aziz değildi. Hatta dürüst bir adam bile değildi. Onu sıkı tut.
Hayır. Hayır!
Topaz. İyi izleyin. <laughs> 36, 24, 36.
Yani 90-60-90 mı?
Kasım güzeli.
Kasım güzeli mi?
Bizimle dalga geçiyorsun.
Bakın. Kabul edildi. Kim daha hızlı okur?
Ben.
Ben okurum.
Güzel, bana bir isim bulun. Orada bir isim olmalı.